Çocuk Bilişim Zirvesi'ndeyiz. Selçuk Özdemir'le beraberiz şu anda. Kendisinden çocukların kodlamayla ilgili yaptığı çalışmaları ve Bu Yaz Kod Yaz projesi hakkında detayları öğreneceğiz. Öncelikle merhabalar Selçuk Bey.
Merhaba.
Hemen sizden kısaca bilgi alabilir miyiz Bu Yaz Kod Yaz projesi hakkında?
Bu Yaz Kod Yaz projemiz çok ilgi çekecek bir proje haline gelmeye başladı. Biliyorsunuz geçen sene Amerika'da Hour of Code etkinlikleri düzenlendi. 1 milyon çocuk diye yola çıkıldı. 40 milyon civarında çocuk kodlamayla tanıştırıldı. Yine geçen yıl Avrupa'da Code Week Euro etkinlikleri yapıldı. Binlerce etkinlik kapsamında on binlerce Avrupalı çocuğa kodlama konusunda temel beceriler kazandırıldı. Bizim ülkemizde de bu etkinliklerin çok hızlanması lazım. Biz Bilişim Garaj Akademisi projemizle ülkemizde binlerce çocuğa eriştik fakat hedefimiz milyonlarca çocuğa erişmek. Bu sebeple de Bu Yaz Kod Yaz isimli bir projeye başlıyoruz. Haziran'ın 5'inde sitemiz devreye girecek. Sitemiz üzerinden tüm ülkeye sesleniyoruz. Diyoruz ki çocuklar bu yaz top oynayın, ip atlayın, derede yüzün, havuzda yüzün, ağaca tırmanın ama lütfen haftada sadece 2 saatte kodlamaya ayırın diyoruz. Ve onlara buyazkodyaz.org adresi üzerinden bolca içerik sağlıyoruz. Çocuklar animasyonlarla, videolarla adım adım sitemizdeki içerikleri kullanarak kodlama konusunda temel becerileri kazanacaklar. Şu soruyu çok sık duyuyorum. Selçuk Hocam sen tüm ülkeyi kodlamacı mı yapacaksın diye. Amerikalıların da öyle bir niyeti yok. Tüm Amerikalılar kodlamacı olsun, yeni nesiller kodlama programcı olsun gibi bir derdimiz yok. Lütfen şunu herkes çok iyi anlamalı. Kodlama becerisi 21. yüzyılın en önemli becerileri sayılan yaratıcılık, eleştirel düşünme, problem çözme, beraber çalışma, birlikte çalışma gibi temel becerileri çocuklara kazandırabileceğimiz en uygun ortamlardan bir tanesi. Kodlama çalışmasıyla beraber çocuklar yaratıcı düşünmek zorunda kalıyorlar. Sebebi ne? Birçok problem çıkıyor. O problemlere yaratıcı çözümler geliştirmek zorunda kalıyorlar. Eleştirel düşünmek zorunda kalıyorlar. Çünkü birçok problemi çözmek için onlarca farklı kaynağa başvuruyorlar. Onlarca farklı kaynak üzerinden gelen verileri süzgeçten geçirip, zihinsel süzgeçten geçirip kullanmak durumunda kalıyorlar. Sürekli yeni yeni problemcikler çıkıyor, onları çözmek zorunda kalıyorlar ve problemleri çözerken sürekli başkalarıyla işbirliği yapmak zorunda kalıyorlar. Ve siz çocuklara kodlama eğitimi verirken aslında bir anlamda onlara 21. yüzyıl kazanımlarını kazandırmış oluyorsunuz. Ve bunların arasında belki de en önemlisi çocuklara Algoritmik düşünme becerisini, yani sistematik, yani adım adım, yani bir anlamda çocuklar kodlama çalışırken, kodlama yaparken bilimsel düşünme becerilerini kazanmaya başlıyorlar. O yüzden olay sadece kodlama değil, kodlama sadece burada bizim açımızdan çok sağlam bir araç. Biz çocuklara kodlamayla beraber önümüzdeki 10 yıllarda kazanabilecekleri, kazanmaları gereken temel becerileri kazandırıyoruz.
Peki ders alma süreçleri nasıl? Çocuklar sadece online olarak ders alabiliyorlar. O süreçler nasıl işliyor ve hedeflediğiniz süre nedir?
Evet, şimdi biz Bilişim Garaj Akademisi'nde çocuklarımıza yaklaşık 200 saatlik kodlama, 3D, 3D üretim, robot, girişimcilik eğitimleri sağlıyoruz. Bu yaz Kod Yaz'da ise amacımız çok kısa bir zaman içerisinde çocuklarımızı tanıştırmak. Yaz boyunca çocuklar bilgisayarlarına oturacaklar ve bizim sağlamış olduğumuz içerikleri takip ederek kendi kendilerine öğrenecekler. Burada çok fazla bir öğretmen desteğine ihtiyaç yok. Ben her zaman bunu vurguluyorum, çok da önemsiyorum. Bilişim öğretilen bir şey değil, öğrenilen bir şey. Silikon Vadisi'ndeki dünyanın en büyük firmalarının, kurucularının hayatlarına baktığımız zaman şunu görüyoruz. Hemen hemen tamamı küçük yaşlarında bilgisayarla bir şeyler üretmeyi kendi kendilerine öğrenmişler. Sebebi şu, bilgisayarlarda bol bol yapıp bozma şansınız var. Yani yaptığınızı beğenmediniz ve bunu Scratch programının aynı zamanda kurucusu olan MIT'nin profesörlerinden Michel Resnick, Tinkering olarak isimlendiriyor. Tinkering yeni bir eğitim felsefesi, yeni bir eğitim akımı. Bilim adamlarının gelişme süreci gibi çocuklar bir şeyler yapıyorlar, daha sonra yaptıklarını beğenmeyip bozup yeniden yapıyorlar. Sürekli bir geliştirme çabası içindeler. Bir anlamda biz çocuklarımızın bu yaz içerisinde evet bak sen de bilgisayara emir verebilirsin, sen de bilgisayara kod yazabilirsin, artık patron sensin noktasına taşımak istiyoruz. Çocuklarımıza bilgisayarla ilgili ilk kod yazma becerilerini kazandırmak istiyoruz ve bu yazın yapacağımız uygulamanın ardından Eylül ayı ile beraber de yarışmalar düzenlemeyi planlıyoruz ve çocuklarımızı sürekli motive ederekten kodlama konusunda, daha doğrusu bilişimle üretim yapma alanında çocuklarımızın sürekli kendilerini geliştirmelerini sağlamak istiyoruz.
Peki hedeflediğiniz yaş aralığı nedir bu dersler kapsamında?
Benim Bilişim Garaj Akademisi'ndeki hedeflediğim, beraber çalıştığımız öğrenci yaş grubu 7-16 yaş. Fakat bir de ilkgaraj.com diye bir sitemiz var. Orada da anaokulu öğrenciyle beraber çalışıyoruz. Bu anlamda şu an tüm dünyada eğer uygun ortamlar, doğru ortamlar sağlanırsa, doğru bir pedagoji uygulanırsa 5 yaş ve üzeri çocukların kodlama öğrenmesi konusunda bir sakınca yok. Fakat ben şunu çok önemsiyorum. Çok kritik bir konu bu. İşte birçok aile bilgisayarın, bilişimin zararlı olduğu konusunda çeşitli korkulara sahipler. Onlara şunu söylemek istiyorum. Su dünyanın en faydalı Materyali. Fakat siz çocuğunuza günde 1 litre değil 10 litre su içirirseniz çocuğunuz büyük ihtimalle bir hafta içerisinde böbreklerini kaybeder. Dünyanın en faydalı şeyi bir anda en zararlı hale gelir. Teknoloji felsefesi profesörü rahmetli Nermi Uygur hocamızın harika bir cümlesi vardır. Der ki, teknoloji iki yanı keskin bıçak. Marifetli ellerde çok güzel işlere vesile olurken beceriksiz ellerin kendisini dahi doğrar der. Ben bunu çok önemsiyorum. Biz ne yazık ki çocuklarımıza bilgisayarları aldık, onlara verdik. Sonra saldım çayıra Mevlam kayıra yaptık. Ve çocuklarımız o renkli dünyanın içine girdikten sonra ister istemez yaşları gereği hele ergenlik çağında uygunsuz yerlere girdiler ve ondan sonra dedi ki bilişim zararlı. Hayır, zararlı olan bilişim değil. Zararlı olan bizim çocuklarımızı onlarla uygun olmayan şekilde bir arada bırakmamız. Onları bilgisayarla uygun olmayan şekilde etkileşim içine sokmamızdan dolayı zararı gördüler ve biz orada bilgisayarları suçladık. Suçlu olan biziz. Biz şu anda Bu Yaz Kod Yaz projemizle, Bilişim Garaj Akademisi projemizle, ilk garaj projemizle çocukların bilgisayarla doğru bir etkileşim içine girmeleri için en doğru ortamı yaratıyoruz. Ve şu an itibariyle ikinci yılımızda 4500 civarında ülkemizin en prestijli, en köklü okulları sistemimizi kullanıyor. Ailelerde ve öğretmenlerde ve okul yöneticilerinde çok üst seviyede memnuniyet var. Şunu söyleyeyim, ben bunu çok önemsiyorum. Bilişim öğretmeni arkadaşlarımızdan bilgiler geliyor. Diyorlar ki, hocam sizin sisteminizi kullandığımızdan beri okulda öğretmen olarak değerimiz arttı. Sebebi şu, bilişim dersleri zorunlu dersler değil ve çok fazla önemsenmiyordu. Fakat bu yıl itibariyle çocuklar okullarında robotları, üç boyutlu tasarımları, kodlamaları, web tasarımlarıyla ürün geliştirdikçe ve aileler bunu gördükçe öğretmenlerimizin okuldaki pozisyonu da değişmeye başladı.
Hocam, çocukların üretici konuma geçebilmesi için ebeveynlerin doğru bir şekilde yönlendirme yapmaları da çok önemli. Bu noktada neler öneriyorsunuz ebeveynlere? Nasıl davranmalılar?
Evet. Şimdi ülkemizdeki ailelerin bilgisayara sahip olma oranı oldukça yükseldi biliyorsunuz. Hatta ve hatta ailelerde ikinci bilgisayara sahip olma oranı çok yükseldi. Yani ne demek istiyorum? Artık ailelerimizin bilgisayara, hardware tarafına erişimlerinde fazla bir sıkıntı kalmadı. İnternet bağlantı sayısı imkanı fazlasıyla arttı. Artık ailelerimizin bilişim araçlarına erişimi konusunda bir sıkıntı yok. Şimdi burada kritik nokta ailelerin çocuklarının bilgisayarla olan etkileşimi noktasında dikkatli olmaları lazım. Rica ediyorum, şunu çok önemsiyorum, yasaklamasınlar.
Çocuğun yaş grubuna göre onunla beraber çalışmak kaydıyla çocuklarına aslında bilgisayarın sadece bir eğlence, sadece bir iletişim aracı değil, aynı zamanda bir değer yaratma aracı, aynı zamanda bir oluşturma aracı olduğunu fark ettirsinler. İşte çeşitli ortamlar var. Şunu söyleyeyim, sadece Word'de, Excel'de, Paint'te bile yapılabilir bu. Ama bunun ötesinde işte MIT'nin geliştirdiği Scratch diye bir ortam var. Autodesk firmasının geliştirdiği Tinkercad adlı bir yazılım var. Bunların hepsi ücretsiz yazılımlar. Google'un geliştirdiği SketchUp adlı bir yazılım var. Bunlarla beraber Lego'nun geliştirdiği Lego Mindstorm robotlar var. Benim gurur duyduğum, keyif aldığım beraber çalışmaktan ODTÜ Robot Topluluğu'nu kuran arkadaşlarımız var. Robotsan.com.tr adresinden tamamen Türkiye'de geliştirilmiş robotları çok ucuza alıp, onun bir de kodlama ortamı var. Hem yazılımını hem de robotları alıp çocuklarla beraber evde adım adım robot yapabilirler. Robotlarını kodlayabilirler. Evde robotlar gezinebilir. Bunu nasıl yapacağız diye sorduklarında TÜBİTAK'la beraber çalışıyoruz şu anda. TÜBİTAK yeni bir dergi yayına aldı. Online bir dergi. bilimgenç.tubitak.gov.tr adresine girsinler. Orada sol üstte etkileşimli içerikler diye bir link var. Oraya tıklasınlar. Orada TÜBİTAK robot etkinlikleri var. Oraya tıkladıklarında orada bizim onlarca farklı robot tasarım eğitimlerimiz var. Bu anlamda artık ailelerin de fazla bir bahanesi kalmadı. Hani çocuğum sadece bilgisayarda oynuyor. Oynuyor çünkü sen çocuğuna nasıl kullanması gerektiği konusunda bir imkan sağlamadın. Onda bir farkındalık yaratmadın. Ve ben hep şunu söylüyorum. Benim yaptığım tüm çalışmalar Bilişim Garaj Akademisi'nde, ilk garajda, diğer projelerimde yaptığım benim tek bir nokta var. Ben çocuklarımıza sanki duran bir arabayı hafifçe ittiriyormuş gibi ittiriyorum. Çocukların çok da fazla ittirilmeye ihtiyacı yok. Nasıl ki duran bir arabayı hafifçe ittirdiğiniz zaman araba kendi kendine gider. Bizim çocuklarımız da sadece hafifçe arkalarından ittirdiğimiz zaman kendi kendilerine gidiyorlar. İşte bu bahsettiğim, biraz önce saydığım teknolojileri ya birer ikişer gün onlarla beraber kullansınlar. Onlarla ilgili bolca içerik de var. İnanın bizim çocuklarımız kısa bir zaman içerisinde çok yoğun şekilde üretmeye başlayacaklardır. Çünkü bunun dünyada onlarca örneği var. Bilişim küçük yaşlarda kendi kendine öğrenilen bir şeydir. Bilişim ileriki yaşlarda öğretilen bir şey asla değildir. Lütfen bunun herkes farkında olsun.
Peki son olarak hocam derslerin içeriği hakkında bilgi alabilir miyiz? Örneğin code.org, işte Angry Birds gibi oyunlarla çocuklara kodlamayı öğretmeye çalıştı. Sizin kullandığınız yöntem nedir bu konuda?
Şimdi Code.org'u kuran Hadi Partovi arkadaşımız biraz daha böyle oyunlar ve farkındalık seviyesinde bıraktı olayı ama oldukça sağlam bir içerik geliştirdiler. Amerika'nın en büyük şirketleri 10 milyon dolar civarında bağışta bulundular projeye, Hour of Code etkinliklerine.
Ben Bilişim Garaj Akademisi'ndeki eğitimlerimde, kodlamada, webde, 3D'de, robotta hep şunu baz alıyorum. Çocuk asla oyun havasına girmesin. Çocuk sürekli bir üretim havası içerisinde, üretim yaptığını farkında olsun istiyorum. Bunda bir sebebi var. Bunda bir sebebi var. Ben eğitimin sadece üç bacağı olduğuna inanıyorum. Eğitim çok karmaşık bir şey değil. Hani eğlenceli, hayır, eğitim eğlenceli olmayabilir. Diyor ki Edgar Morin, içinde merak olmayan bir eğitim, bırakın fayda sağlamayı, zarar bile verir. Bunun bir sebebi var. İnsanoğlunun fıtratında olan şey öğrenmek değil, insanoğlunun fıtratında olan şey merak. İnsanoğlu merak ettiği için öğrenir. Bir kere çocuklara merak ettireceğiz bir şeyler. Çocuklar merak edecekler. Ardından o meraklarını tatmin edecekleri üretim ortamına onları sokacağız. İşte bilişim garajı bir anlamda o ortamı sağlıyoruz çocuklarımıza. Çocuklarımızı bilişimle üretim konusunda merak duygularını tetikliyoruz. Ondan sonra onları o içeriklerle baş başa bırakıyoruz. Çocuklar üretiyorlar. Üretimin çocuklar açısından çok ciddi bir sonucu var. Üretebilen bir çocuk öz saygısını geliştirir. Lütfen bunu atlamayalım. Bu çok kritik. Üretebilen bir çocuk öz saygısını geliştirir. Ardından da çocuklar ürettiklerini sergiliyorlar. Sergilemek de başkalarına yaptıklarını gösterdikleri için özgüvenlerini geliştiriyor. Bu üç bacak üzerine biz eğitimlerimizi yerleştiriyoruz ve çocuklar her noktada sürekli mutlaka kod yazıyorlar, mutlaka mutlaka robotun her devresini kendileri oluşturuyorlar. Hazır hiçbir şey kullandırmıyoruz. Her noktasını çocuklara mutlaka biz yaptırıyoruz. Adım adım çocuk kendisi üretiyor.
Çok önemli bilgiler aldık hocam sizden. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır son olarak?
Başarılar diliyorum. Umarım yolumuz sık sık kesişecek gibi gözüküyor. Bu ülke için yapacağımız daha çok fazla iş var. Umarım tekrar karşılaşırız.
Çok teşekkürler.